Her sabah okula giderken Can İstanbul'un büyüleyici manzarasına hayranlıkla bakar ve "Vay canına, ne kadar güzel" derdi. Okulda arkadaşları Mert ve Zeynep Can'a şişman olduğu için takılır ve onu oyunlarına dahil etmezlerdi. Can, okulun arkasındaki büyük bir kayanın üzerinde tek başına oturmuş sessizce ağlardı. Öğretmen Ayşe, Can'ı orada buldu ve yanına oturdu. "Neden ağlıyorsun Can?" diye sordu nazikçe. Can, arkadaşları Mert ve Zeynep'in ona söylediklerini ve hissettiklerini anlattı. Sesi titriyordu. Öğretmen Ayşe dikkatle dinledi. Ardından Mert ve Zeynep'i yanına çağırarak onların davranışlarının yanlış olduğunu açıkladı. Mert ve Zeynep, Can'a sarılarak özür dilediler ve onu oyunlarına tekrar davet ettiler. Can, arkadaşlarına gülümsedi ve onlarla top oynamaya gitti. Kalbi hafiflemişti. Okul çıkışında Can yine İstanbul'un manzarasına baktı ama bu sefer yüzünde kocaman bir gülümseme vardı. Can, her gün okulda nezaketin ve arkadaşlığın ne kadar önemli olduğunu hatırlayarak mutlu yaşadı.